İleride hastalıkların tedavisinde gelişmeler olacakmı?
Yakışıklım, şu an hayat durdu. Mesela bak, Türkiye'de sanatçı yok artık. Sadece eski sanatçılar var. Bütün gücümüzden onlara sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bak sadece eski sanatçılar var. Sanatçı kalmadı. Allah vermesin. Facia yani. Ya hükümetin yapabileceği de bir şey yok. Yok. Bilim adamı da pek kalmadı. Ya şevk yok adamın yani adam. Böyle bir ortamda bilim adamı nasıl olsun adam? Ya şu dünyanın haline bak yani. Adam bilimle uğraşacak takati kalmıyor ki. Aklı gitmiş vaziyette insanların. Ya dünyadaki dehşetten, ya Irak'tan bilim adamı çıkar mı? Suriye'den bilim adamı çıkar mı ya? Afganistan'dan bilim adamı çıkar mı? Libya'dan çıkar mı? Mısır'dan çıkar mı? Kan gövdeyi götürüyor. Dehşet var ya. Nasıl bilim adamı olsun? Huzur ortamında olacaktır bilim adamı. Mehdi devrinde olacaktır. İmam Mehdi'nin zahir olmasının dışında ne sanat olur, ne bilim olur, ne estetik olur, ne şu olur, ne bu olur. Sadece dehşet yaşanacak dünyada. Mehdi çıkıncaya kadar. Tayyip Hocam Allah razı olsun elinden geleni yapıyor. Bütün gücüne gayret ediyor. Ama olan ancak bu kadar işte. Buna rağmen de kıymeti bile bilinmiyor. Baksana adamlar. Seçsek mi, seçmesek mi acaba falan. Bir acayip durum. Yani ben mesela bunu da çok ayıplıyorum. Yani yeteneği ortadayken, samimiyeti ortadayken seçsek mi, seçmesek mi oturup tereddüde düşmek inanılır gibi değil. Sanki başka bir seçenek varmış gibi. Varsa göstersenize ya. Göstertin seçelim işte, tamam. Ha, seçere de gerek yok. Direkt seçeriz yani. Gösterin birini. Tayyip Hoca ayarında birini getirsinler. Söz bir, Allah bir, direkt onu seçer. Ben Tayyip Hoca derim ya sen dinlen biraz mübarek. Bunlar devam etsin. Yok. Yok olduğu halde niye zorluyorsunuz ya? Yani şimdi ben muhalefeti mahcup etmek istemiyorum ama yok.